Selam, bugün sizlerle beraber kart açılımı yapıyorum. Çok sevinmişsiniz diyemem çünkü daha ilk defa yapıyorum. Bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu kartları hemen döküp geliyorum. Ya da 2 dakikaya geleceğim. İşim çıktı. Hemen geliyorum. Geldim. Şimdi açtım kutuyu. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Almak istiyorsanız Euro final almayı unutmayın. İlk olarak açıyorum şimdi. Döküyorum. Bakayım. Şimdi şöyle gösterelim size. Kaç tane kart açacağız? 50 ya da 100. 50 ya da 100 civarı açacağız. Şimdi başlayalım. Şu bekle, kamerayı şöyle ayarlayayım. Tamam. Şimdi şöyle yapayım. Başlıyoruz. İlk olarak kartımız şöyle inceleyelim biraz. Embo şöyle güzel tasarlanmış. Süperler Ligi Dünya Yıldızları diyor. 2023, 2024, 2025, 2026, 2027 diyor. Ronaldinho, Mbappe. Bu şekilde bir kart. Açılışı kolay mı? Güzel, kolay. Koyuyoruz elimize. Koyduk. İlk olarak Diaz ve Rashford çıktı. Yırtılmasına bakalım. Şöyle. Şu şekilde güzel yırtılıyor. Koyalım yere. İkinci kartımız. Ah. Ve gene de yeni söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gene aynısı çıktı şöyle. Aynı çıkanları göstermeyeyim yani. O şekilde kötü çıkıyor. Bu videoyu beğenin ne olur. Bir abone çakın ne olursun. Abone çakın da bu videonun ikinci devamını çekeyim. Çekiyorum hep. Boy ve Tomori güzel. Allah'tan aynı çıkmadı. Şöyle açayım. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bir tane daha kartımız geliyor. Yarışmacılarımız Yaşar. Ne geliyor? Gene başrol değil mi? Evet. Gene aynısı. Çok fazla göstermiyorum aynıları. Messi ile Ronaldo çıkarsa belki güzel olabilir. Diğer kartımız. Ah. Pele ve Alvarez geldi. Alvarez ve Pele.
Açamıyorum ki. Ben kanala gittikçe yani farklı içerikler gelecek. Taso da açabilirim. Ne bileyim. Ben bir dahaki videolarda şunlardan da açabilirim. Bak 50 kuruş bunların tanesi. Bir dahaki videolarda şunlardan açmamı istiyorsanız abone olun. Çekiliş yapıyorum. Bu kartların hepsini size vereceğim. Alıp. Ama yapacağınız şeyleri çok basit. Kanala abone olmak ve yorum olarak ne yazmanız biliyor musunuz? Katılıyorum yazmanız. Katılıyorum yazdığınız anda çekilişe katılıyorsunuz. He, bu arada iki çeşit var. Nasıl, bir saniye şunu açayım göstereyim. Derken Alaba ve Muslera. Yeni bir şey çıktı Allah'tan. Şu şekilde. Koyuyoruz şimdi. Diğer paketimizi açmadan önce gösteriyorum bakın. Bu böyle gösteriliyor. Euro final şunlar. Bir de şöyle farklı koydum içine. Bu şekilde. İki tane getirttirdim ama aynı koliyle getirttirdim iki tane. Sırf sizin için. Bazen bazı kişiler fark etmiyor bu detayları. Ay, açtım. Farklı bir şey gel. Loris. Loris. Ve Fabinho. Tottenham Dortmund, Hugo Lloris, Fabinho, Liverpool. Aslında Alisson da ay Lloris'le Liverpool'la oynadı. Bu da Liverpool'la oynadı. İkisi anlaşıyor yani. Diğer paketimiz. Ah. Erling Haaland ve Batusi Oyo. Batu ne o? Batshuayi. Bilenler yazsın bunu. Erling Haaland falan da çıktı. Güzel. Erling Braut Haaland. Ve diğer kartımız açıyorum. Çok fazla var burada. Ben bunların poşetlerinden de çıkartabilirim belki. <gasps> Çok Haller ve Jorginho güzel. Böyle 100'e 100 adam gelebilir mi acaba? Yüzlük var mı oyuncu? <clears throat> Çöp çok fazla birikti. Gene Pele. Artık Pele gelmesin diyorum. Ve diğer kartımız. Gene Alisson çıktı şurada az önceki.
Dedim ki halama. Hala bana 200 liralık kart getirdim derken bekleyin. Nunes ve Szczesny. Halama dedim ki 200 liralık kart getir bana, yani iki çeşit ama bir kutuya koy dedi. Tamam dedim. Sizin için ta İstanbul'dan getirttirdim bunu. Halamlarda 1 milyoncu var o yüzden. <clears throat> Oo, Gross ve Kurtis. Kurtis, Kurtis. Oy, kırıldı. Bir şey olmaz o kadar da. Şöyle yırtıldı şurası. Bak yakından göstereyim sana. Şurası. Gross ve Kurtis. Güzel. Video çok sürecek. Ben bunları poşetlerinden çıkartmayacağım. Diğer YouTuber'ları fark ettiniz bilmiyorum ama poşetlerinden çıkartıyorlar ama ya bakıyorlarsa hepsine. Değil mi? Muhammed'in Nevi, Rumi ve Ara çıktı. Yani ne çıkıyor? Müslümanımız Liverpool'dan Muhammed ve Vlahovic. Şöyle kopartıyoruz ve yanımıza koyuyoruz. Suarez. Bir de Cancelo. Suarez geldi. Ronaldo gelecek mi acaba? Bütün efsaneler geldi. Ronaldo gelmedi. Video 39 dakika olacak en fazla. Ama en fazla 39 dakika. Kameraya yakınlaştırın birazcık kart. Pardon. Göremiyorum bazen. Gene aynı. <clears throat> Yırtılmasın diye şöyle bak. Şöyle böyle böyle çıkartıyorum. Yırtılıyor sonra. Ne var bunda? Hadi be Ronaldo. Bence Ronaldo vardır bunda. Aha. Laporte. Aktürkoğlu. Bayağıdır FIFA video çekmiyorum. Çekeceğim. Bu bende var. Bu mu vardı? Başka bir isim vardı ama var. FIFA'da TOTS. Birazcık FIFA'dan başladım. FIFA'da bir tane YouTuber var. İzledim onu. Dedi ki TOTS güncellemesi gelecek dedi. 18 Mayıs mı? 16 Mayıs mı? Bir şey dedi ama bilmiyorum. Real Madrid'den Vinicius geldi ve Salih Uçan geldi. Uçuyor yani. Uçan uçuyordur. Ah. Arkadaşım bu yani bazı aranızda o Ronaldo, bazı aranızda belki arkadaşım izliyordur bunu. Eğer Umut izliyorsa arkadaşım benim ya da Serhan izliyorsa Yorumlara yazsın. Serhan ya da Umut. Sizin isminiz aynı olabilir ama benimle arkadaş olanlar şu yazsın yorumlara. Oh! Aha açtım. Messi, Messi, Messi. Ronaldo! İki kere yani. Şöyle bir Ronaldo. Şöyle yapıyor ya. Bum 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 bum. Bu Ronaldo ve Ruben Dias. İki kere Ruben çıktı. Bak iki tane Ronaldo çıktı. Göstereceğim size. Şu koydum şuraya. Şöyle. Şu Ronaldo çok kat kat daha iyi şu. Ama bu da fena değil. Bu Alsa'da Al Nassr'da, bu Manchester United'da. O son, bu son olsun, bu son geliyordu. Ve Alvarez geliyordu. Bu son olsun, bu son geliyordu. Yeni bir kart. Poşet doldu masa, bak poşetler bile görüyorsunuz poşetleri. Di Mario. Yuh be, 100 tane Ronaldo geldi derken. Burada bir hile gördünüz bak. Al Nassr yazıyor şurada, yakınlaştırayım. Uzaktan da görün. Şöyle bir saniye, iyi misiniz? İyisiniz. Bir saniye. Bir saniye şöyle göstereceğim. İlk önce kamerayı ayarlamam lazım. Bak. Burada Al Nassr yazıyor. Kamera çöküyor böyle. Heh, şöyle. Şurada Al Nassr yazıyor. Görüyor musunuz? Ama burada Manchester United şeyi var, forması var. 3 tane Ronaldo oldu. Bir tane Messi. Messi. Messi'ciler yorum yazsın bakayım. Messi çıkartacağım bir dahaki videoda, çıkmazsa bu videoda. Gene Di Maria, Ronaldo. Aha. <clears throat> Bu dünyada benden daha güçlü yok. Tekte attım. Şöyle aldım. Şöyle tuttum, pom diye çektim. Direkt sanki poşet yokmuş gibi oldu. Şuradan gözüküyor bakın. Hemen sağda altta gözüküyor poşetler. Heh. YouTube'da bakıyorum, araştırıyorum. Böyle videoları çok seviyorsunuz. Seviyorsanız abone olun. Kevin De Bruyne geldi ve Verratti. O bekle olmadı. Ya ha, iyi misiniz lan? Bekle bekle. Ha. Şöyle görseniz. Tamam, böyle görün. Artık. Bu şekilde. Kartları da daha görün zaten. Kartların nerede olduğunu görmüyorsunuz ya. Olmuyor.
Çok yakınlaştırdım ya. Şöyle de görebiliyorsunuz değil mi? Kendi kameramızda kalalım biz. Kendi kamera ayarlamadan da. Kendi kameraları ben hep kendim ayarlıyorum. Çünkü ben kamerayla çekiyorum. Kamerayı 1000 liraya aldım yemin ediyorum. YouTuber olmak için 1000. İki tane açtım. İki tanesini açmayacağım. Euro final. Şu resimdekilerden sadece şu Kevin De Bruyne çıktı bak. Göstereceğim size, bekle. Şuradaki var ya Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. O çıktı bana. Tam kamera mı? Kameradayız değil mi? Evet. Kendi kameramızdayız. Kamera düşerse benden değil. Sabitliyorum ama gene düşüyor. Gnabry ve Rafael. Rafael geliyor. Rafael. Daha çok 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 var. Hızlı açayım o zaman kartları. <laughs> Açtım. Pele. Hem kamera gitti hem de şey gitti. Pele gitti bak. Görüyor musun? Pele gitti. Çekersen böyle olur işte. Herkes bana şimdi küfür ediyordur içinden. Şöyle. Tamam, bunu çöpe atacağız. Mecburi ama. Açıyorum. Hocam hızlandırılmış yok mu? Gene Laporte. Sefer yırtmayacağım. Ne bu? Bakasetas, Walker güzel. Bazı YouTuber'lar böyle çekerek ünlü oluyor. Bak şunda böyle Messi gelse var ya çok güzel olacak. Çok severim. Maldini. O, iyi misiniz? İyi misiniz? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Maldini ve Umut Boz.
Geliyor. 2, 3. Olmadı. Bir tane ikon gel yok. İki tane ikon geldi şu ana kadar. Şöyle. Ne yapacaktım unuttum ya. Evet, tamam anladım ne yapacağımı. Açtım. Koydum, bekle, paketimi koydum. Gnabry Zafer geliyor. Zafer. Şey çıkmış. Mesela örnek veriyorum, böyle çıkmış. Sadece böyle tekli çıkıyor. Burayı böyle görebiliyorsunuz. Sadece burayı görebiliyorsunuz ama. Burayı göremiyorsunuz. Burayı görebiliyorsunuz. Şöyle satılıyor bakkal yani. Şurası tabaka. Buradan alıp bakamıyorsunuz. Şöyle yaptın, şöyle çıkartın, öyle bakman lazım. Bu şekilde bir kart alacağım. Alabilirsem tabii ki, o da var. Sizin için gideceğim Ankara'ya. Ankara'da video gelir mi? Belki yani. Gelmeyebilir de. De Jong ve Robertson. Gelmeseydi. Bir. Boşa koyuyorum hadi. Euro finalden geri alacağım bu Euro finalden. Bekle. Ne çıkıyor? Tamam. Çöpler, 100 tane çöp var burada. Hangi birine? Tamam, şu şekilde, tamam. Tamam, geldim. Ben hiçbir yere gitmedim ki zaten. C. Ay yeter be Ronaldo, seni artık sevmiyorum. Neymar'cıyım artık ben. Bak daha 100 tane şey var. Futbol açılmadık kart var. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum, çıkarttım. Bir Messi istiyorum bunda. Siz bakmayın. Bakmayın, ben bakıyorum. Bakmaya bile gerek yok. Bunlar çıktı. Gene aynı. Ay yeter yeter diyorsunuz artık. Poşetlerden çıkarsam mı? Bu kadar dakikalık video kim izleyecek değil mi? Ah, iyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? Bir dahaki videoda şunları açarız. Bir 4 tane daha açayım, tamam mı? Bu birinci. 4 tane daha açacağım. Sonra bir dahaki videoda şunları açacağız, tamam.
Casemiro, Müller. Bir. Çıkmadı. 3, 2, 1. Tamam. Benden kurtuluş yok. Yoktur. İkinciyi açıyorum. Bundan sonra iki tane daha kalacak. Sonra videomuz bitiyor. Bir dahaki bölümde şunları açacağız. Ay isterim. Van Dijk. 1, 2, 3. Tamam, kapat. Boş ver ya. Üçüncü. Sonra sona geleceğiz. 20 dakikalık video kim izlesin sonra? Değil mi? Koyalım şuraya. Hakkama ve Muleka, Beşiktaş ve hakkım var, hakkım vardı ya. Benim bir ve son. Açıyorum. Haydi bismillah. Bu videoda çıkmadı Messi. Bir dahaki videoda çıkarsa çok sevinirim. Ve son olarak Bruno Fernandes geliyor. Ay. Çok yoruldum. Like, abone olmayı unutmuyorsunuz. Şu kartların bir daha sonra açacağız. Görüşürüz. Bye.